Senin kızın benim kocama, daha doğrusu geçen aya kadar birlikte çalıştığım adama nasıl iş teklif edebilir? Sen onu bana açıkla önce.
Eğer senin kocansa onun da kayınpederi. Ayrıca profesyonel yaşamda böyle şeyler olabilir.
Olmaz efendim, olamaz. Senin kızın sırf beni gıcık etmek için yaptı bunu. Onun ucuz numaralarından biri işte.
Bana bak. İkide bir senin kızın senin kızın deyip benim kızıma laf atma, sonu kötü olacak.
Tamam tamam. Senin seviyene inmeyeceğim zaten. Akşam ne yemek var onu söyle önce.
Aa, nereden bileyim ayol? Bu evin hanımı ben miyim?
Evin hanımı senin kızın. Kızın burada olmadığına göre sorumluluk sende.
Allah Allah, niyeymiş o? Ben çalışan bir kadınım. Yemek yapacak vaktim yok. Ha, çok acıktıysan dışarıdan söylersin.
Ha sen çalışıyorsun, biz ne yapıyoruz acaba? Ay anası da kızı da aynı. İkisi de sorumsuz bunların. Hep senin yüzünden oldu bunlar. Bu çocuklar senin yüzünden bu hale geldi söyleyeyim.
Bütün kabahat bende öyle mi? Senin hiçbir katkın yok yani. Senin yüzünden çocukları bu kadar sıktığın için böyle oldu bu durum.
Biz resmen karı koca kavgası yapıyoruz ya.
Ay hem de 40 yıllık evliler gibi.
Kaç kaç!
Bu bana.
Kesin bana.
Anneciğim bak sen harikasın, bir tanesin. Seni çok seviyorum. Ama bizim de bir hayatımız var.
Siz burada böyle kavga ederken bizim mutlu olmamız mümkün değil.
Eğer bizim mutlu olmamızı istiyorsanız...
Hemen gidin.
Ya Ayaz böyle olur mu? Bak böyle güzel güzel, kibar kibar, kalp kırmadan söylemeliyiz.
Lütfen hemen gidin.
Of Ayaz. Bu koku bana bir yerden tanıdık geliyor.
Şu turşularımızı kuralım. 10 kavanoz falan da domates salçası yapalım işte. Kışın yemeklerinde kullanırlar.
Anne.
Ay hoş geldiniz. Hanımlar bakın geldiler.
Ay pek de yakışıklıymış. Maşallah maşallah.
Ay, ay benim kızıma da kahkül ne çok yakışırmış. Çitlenbiyim benim. Elimde büyüdü bu benim elimde.
Sıkmayın, sıkmayın çocuklarımı. Şuraları bir toplayalım, kaldıralım. Çayımızı demler, konuşuruz güzel güzel. Öykücüğüm, sen Suzan teyzeni tanımadın mı? Hani bizim arka sokakta oturuyordu.
Anne ne oluyor burada?
Turşu yaptık size yavrum. Domates salçası yapacağız. Biraz da güzel böyle kayısı marmeladı yapacağız.
Anneciğim ama bütün pazar kavanoza sığmaz değil mi? Sığamaz.
Ne demek o anne?
Biz sizin için yapıyoruz bunları.
Biz şey yapalım. Ne yapalım? Anneme bakalım. Annem nerede?
Hı. Annem bahçede. Misafirleri var.
Misafir mi?
İsterseniz gidin bakın.
Ay böyle çok rahat oluyormuş. Bundan sonra konken partilerime masözümle geleceğim ona göre.
Bu gördüğüm şu an gerçek.
Maalesef gerçek hayatım.
Ha? Aa, benim aslan oğlum. Ve de şimdilik gelinim gelmiş.
Anne, şu anda burada tam olarak neler oluyor sorabilir miyim?
Hı. Her şey ortada değil mi Ayaz'cığım? Günün yorgunluğunu ve stresini masajla atıyorum. Ha bir de tabii arkadaşlarım. Merhaba. Aa, Öykücüğüm bize birer kadeh daha vişne likörü getirir misin lütfen? Bu çocuk da futbol maçı mı yapmış gelmiş nedir? Bütün arkadaşlarını toplamış yani olacak şey mi ya? Aman.
Bu işi hemen çözmemiz lazım.
Ay şunları hazırladım ya, içim öyle bir rahat etti ki. Bütün kış yersiniz artık.
Anneciğim ben seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Konuş annem, dinliyorum.
Şimdi sen buraya geldin ya.
Ne iyi oldu değil mi? Vallahi aklım sende kalıyordu. O önem cadısı da anladı hiç olmazsa senin sahipsiz olmadığını. Öyle öyle. Benim kuzuma dokunan beni karşısında bulur. Bu da böyle biline.
Annem, canım annem. Çok teşekkür ederim. Biliyorum beni korumak için yapıyorsun. Ama...
Koruyacağım tabii yavrum benim. Tabii ki koruyacağım. Benim sizden başka kimim var? Sen benim bir tanecik kuzumsun. Bir sen, bir Cem. Yavrum ben sizler için yaşıyorum bir tane. Dur bakayım. Sen biraz solgun musun? Ha? Niye böyle? Ben sana bir domates keseyim, ye kan yapar.
Anne.
Ha söyle yavrum. Ne? Başka bir şey mi çekti canın?
Ay ben şimdi anladım. Senin canın menemen istiyor değil mi? Annem, annem ben sana hemen bir menemen yapayım. Kuzum. Baban nerede?
Neymiş bakalım bu bana söyleyeceğin çok önemli şey. Ha bir kere. Ha, iyi haber mi kötü haber mi?
Bizim için iyi haber.
Ay yoksa boşanıyor musunuz?
Anne.
Tamam canım, hani böyle iyi haber deyince.
Benim söylemek istediğim şey son günlerde yaşadıklarımızla ilgili.
Haklısın. Ha, Öykü'nün yaptıkları akıl alır gibi değil. Onun adına özür dileyeceksen hiç yorma kendini.
Hayır anneciğim, ben
Ha, şimdi anladım. Şirketteki ortaklığımızı diyorsun. Ay ne kadar güzel yaptık değil mi Ayaz? Beraber çalışıyoruz. Akşam da beraberiz. Ay evet. Evde bazı gereksiz ayrıntılar var ama ha, olsun. Artık yan yanayız. Önemli olan bu.
aslında senin burada kalman...
Evet. Benim burada kalmam ne kadar iyi oldu değil mi? Merak etme, ben hiçbir yere gitmem.
Ben bir içeri gideyim.
Olur.
Söyleyebildin mi?
Sen? Ne yapacağız?
Başka bir yol bulmamız lazım.
Nasıl bir yol?
Bilmiyorum. Öyle bir şey yapmalıyız ki bu evden kendi istekleriyle gitmeliler. Ama o yol ne bilmiyorum.
Yardıma ihtiyacımız var.
Kriz toplantısı.
Kriz toplantısı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.